Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağımızı bilmiyorum. Arkadaşım video çek dedi. Ben de videoyu çekiyorum şu an. El sallıyor. Evet, bence uzatmadan geçelim. Ne? Ne? Tamam. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Tamam diyor. Neyse arkadaşlar, neyse ee, evet. Aksolotl merak ediyor bizim biz neden kavga ettik diye. Ee, e, Duman'la neden kavga ettiğimizi söyle. Duman niye gittin? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, bugün Duman'la neden kavga ettiğimizi söyleyeceğim. Aksolotl e, merak ediyordu. Hemen söylüyorum. Aksolotlucum, canım benim. Ee, biz ilk öncelikle Duman'la dur gel. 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 Ama hala küsüm bu arada, söyleyeyim. Aksolotl sana küs değilim. Sen bir şey yapmadın. Gel. Hı. Evet. Aksolotl e, ben ben diyor, tamam. Sen ben sev. Anlamadım. Neyse. Ben sen sevmedim. Sen beni sevmedin. Ama öyle deme, gel buraya. Ben seni seviyorum. Ama aramızda bir olay çıktı. Seviyorum. Gel. Hı. Evet. Evet. Ama küsüm seninle. Küsüm. Ne yazacağım? Hı, buna. Küsüm. Ama küsüm.
Hayır, var. Neyse. Evet Aksolotlucum, sen merak ediyorsun neden kavga ettiğimizi. Ee, mesela e, biz e, biz hırsızız, tamam mı? Biz hırsızız aslında e, Duman'la. Bir dakika Duman. Bir dakika. Bir dakika bekle. Tamam Duman, bir dakika dur. Aksolotlu'yu anlatamıyorum. Ee, biz Duman'la e, e, şey yapıyorduk. Ta, e, birlikte hırsızlık yapıyorduk. Ona çok yardım ettim. O kadar yardım ettim ki Bruce aldık. Gitti o Bruce'u da Pams'a verdi. Sonra Pam, ben kendisinden Pams istedim. Ne olur dedim. Baksana o kadar yardım ediyorum dedim. Anlamadım dedi. Ama vermedi. Sonra bu hesaba girdi. E, seviyesini yükseltti. Diyor ki kuzenime hediye olarak vereceğim. Ama e, sen e, burada Duman haklı dem- demeyin çünkü ben rahatsız oluyorum. Yani biraz üzülüyorum, kırılıyorum. Her şeyimi bırakırım giderim yani. Tamam mı? A, e, Ela. E, öyle. Ama biraz yani üzüldüm. Bir dakika, bir dakika bekle Duman, Duman bir bekle. Evet. E, işte böyle oldu. Sonra ben e, bana vermedi. Ben üzüldüm. Arkadaşlıktan sildim. Sonra e, şey yapıyor. Ben e, ama ben e, tamam vereceğim vereceğim dedi. Ben adını öyle koymuş. Ben de oyundan çıkmıştım zaten. Ondan sonra e, gittik arkadaş olduk yine. E, sonra adını, yeni hesap açmış. Bana istek attı. Kabul ettim. Sonra Pams'ı e, e, bu eski hesabı zannettim. Arkadaşlıktan sildi zannettim. Aa, Axel sen geldin. <laughs> Ela. E, evet. Ela, unutuyorum adını. Özür dilerim. E, ondan sonra ben sana direkt Axolotl mu desem Ela mı desem hiçbir bilgim yok ama neyse boş ver. İşte ondan sonra e, arkadaşlıktan sildim. Ondan sonra e, işte işte hani biz e, geldim ya onun yanına. E, Pamps ne e, Pamps Pamps dedim. Üzgünüm. E, kuzenim kuzenim doğum günü, doğum günü, o yüzden ona vereceğim dedim. Halbuki vereceğim dedi bana. Pamps'ı vereceğim sana dedi. Ama vermedi. Bu yüzden ben kırıldım. Bu yüzden. Tamam mı Axolotl? Hadi görüşürüz. Öptüm. Şöyle. Bay bay.